Büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Kutlu olsun.
Bugün ülkemizin her köşesinde Cumhuriyetimizin 97. yıl dönümünü millet olarak coşkuyla kutlamanın haklı gurur ve sevincini yaşıyoruz. Bu anlamlı günde sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının manevi huzurunda saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Ve işte o tarihi gün. 28 Ekim 1923. Günlerden Pazar. Yer Çankaya Köşkü.
Mustafa Kemal, uzun zamandır açığa çıkarmak için uğraştığı Cumhuriyet düşüncesini uygulamaya sokabilmek için Ali Fethi Bey başkanlığındaki hükümetin istifa etmesini istemiştir. Ali Fethi Bey hükümeti 27 Ekim 1923 tarihinde istifa etmiştir. 29 Ekim'de yeni hükümetin seçimi yapılacaktır.
Ruşen Bey, Paşa bizi bu akşam köşke çağırdığına göre önemli bir konu olsa gerek.
Kuvvetle muhtemel aziz dostum.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
28 Ekim 1923 Pazar akşamı Mustafa Kemal ve arkadaşları yemektedir. Mustafa Kemal bir ara arkadaşlarına şöyle der.
Kazım Paşa'm, meclisteki bugün oturum çok güzel geçiyor, öyle değil mi?
Evet, bence de Ruşen Bey.
Arkadaşlar, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Tam yerinde karar.
Fevkalade. Çok yerinde bir karar paşam.
Bu önemli karar için en uygun zamandır paşam.
Kanaatimce milli iradeyi hakim kılmak ülkemiz için en sağlıklısı olacak.
Peki paşam, nasıl bir yol izleyeceğiz? Bu düşünceye karşı çıkanlar olacaktır.
Arkadaşlar, bu konuyu daha önce sizlerle konuşmaya lüzum ve ihtiyaç görmedim. Çünkü sizlerin de benim gibi düşündüğünüzden asla şüphe etmedim. Milletimizin huzuru ve refahı için bunca zorluğa göğüs gerdik. Şimdi de belki bu millet için en iyisini yapacağız. Bunun konuda yanımda olduğunuzu biliyorum.
Elbette paşam.
Şimdi nasıl hareket edeceğimizi planlayalım.
Arkadaşları o gece köşkten ayrılırlar. Yalnızca İsmet Paşa kalır. O akşam Mustafa Kemal ve İsmet Paşa müsvedde bir kanun tasarısı hazırlarlar. İlk kez o akşam kağıt üzerine dökülen şu maddeler Cumhuriyetimizin en büyük nitelikleri olarak kurallaşır.
Öncelikle 1921 Anayasamızın devlet şeklini tespit eden maddelerinde değişiklikler yapmalıyız. Birinci maddeye kesinlikle Türkiye Devleti'nin hükümet şekli Cumhuriyettir maddesini eklemeliyiz.
Türkiye Devleti Büyük Millet Meclisi tarafından idare olunur şeklinde bir maddeyi de ekleyelim. Ayrıca devlet başkanı ile ilgili de bir madde eklemeliyiz.
Bu konuda şöyle bir madde ekleyelim. Türkiye Cumhurbaşkanı Büyük Millet Meclisi tarafından bir seçim dönemi için seçilir. Cumhurbaşkanı devletin başıdır.
Bunlar yeni Türkiye Devleti için çok büyük ve önemli kararlar paşam. Umarım muvaffak oluruz.
Bundan asla şüphe etmeyin paşam. Asla şüphe etmeyin.
Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Demek bile zordu belki o dönemin şartları içerisinde. Halk bir yöneticinin idaresine alışmıştı. Kendi kendisini yönetme fikri garip geliyordu onlara. Ama Mustafa Kemal Atatürk bu fikri ortaya atmakla kalmadı. Bunu en iyi şekilde gerçekleştirdi.
Türkiye Cumhuriyeti, demokrasi esasına dayanan bir devlettir. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de sıklıkla vurguladığı gibi, çağdaş demokratik bir cumhuriyet, halkın yönetime katılımını, halkın hak ve hürriyetlerinin güvencesini esas alır. Zira hak ve hürriyetlerden yoksun toplumların ayakta kalmaları ve yaşamaları mümkün değildir. Vega Okulları olarak bizler de Ulu Önderimizin düşüncelerinin ışığında her zaman layık kalacak olan Türkiye Cumhuriyeti'ni ayakta tutacak ve her zaman ileriye taşıyacak çocuklar yetiştirmenin haklı gururuyla yol alıyoruz. Kıymetli öğretmenler, Cumhuriyeti koruyacak, yaşatacak ve ülkesine sahip çıkacak gençler sizlerin ellerinde büyümektedir. Sizlerden bilginin aydınlığında, tarihine, kültürüne, diline, milletine, ailesine ve bütün insanlığa karşı görevlerini bilen, uluslararası bakış açısına sahip, tüm dünyayı ileriye taşımayı hedefleyen, teknolojiyi ve zamanı en üst düzeyde kullanan öğrenciler yetiştirmenizi bekliyoruz. Ve sevgili çocuklar, Atatürk, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak sizlersiniz diyerek bu görevi sizlere emanet etmiştir. Bu emaneti korumak ve görevi yerine getirmek için bilgili ve güçlü olmak zorundasınız. Hem milli hem de evrensel kültürü öğrenmelisiniz. Ülkemize ve milletimize karşı sorumluluklarınızı bilerek dünya ile paralel yaşamayı becerebilen ve bunu başarabilmek için devamlı kendisini yenileyen, geliştiren sizlere inancımız sonsuzdur. Size güveniyoruz, size inanıyoruz ve umut ediyoruz ki ülkemiz sizlerin gayretiyle her zaman çağdaş uygarlıklar seviyesinde olacaktır. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Cumhuriyet, mutluluk demek. Cumhuriyet, kol kola yürümek. Cumhuriyet, mutluluk demek. Cumhuriyet, kol kola yürümek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek.
Özgürce karar verebilmektir.
Okumaktır.
Doyasıya spor yapabilmektir. Barıştır.
Herkesin en iyi ve eşit bir eğitim hakkına sahip olmasıdır.
Herkesin en iyi ve eşit bir eğitim hakkına sahip olmasıdır.
Kadınların da erkeklerle eşit şartlarda spor yapabilmesidir.
Mizah yapabilmektir.
Benim için Cumhuriyet sanata ve sanatçıya değer vermektir.
Ülkemizin yıldız gibi parlamasıdır.
Bağımsız yarınlardır.
Kadının özgürce resim yapabilmesidir.
Aydınlık bir gelecektir.
Millet iradesidir. Özgürlüktür. Adaletin sağlanmasıdır.
Düzen, düzenli yaşamdır.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Ulusumuzun sağlıklı yaşayabilmesidir.
Kardeşçe oynayabilmektir.
İnsanların bir arada yaşamasıdır.
Zeki, çevik ve ahlaklı bir sporcu olmaktır.
Özgürce dünyayı dolaşabilmektir.
Bence bizlere en güzel armağandır.
Sanattır.
Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Ey yükselen yeni nesil! İstikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz. Yüksek bir insan topluluğu olan Türk milletinin tarihi bir özelliği de güzel sanatları sevmek ve onda yükselmektir. Geleceğe güçlü biçimde ulaşabilmek, Cumhuriyetimizi korumak ve yaşatmakla olanaklıdır. Sanatkar, toplumda uzun çaba ve çalışmalardan sonra alnında ışığı ilk duyan insandır.
Yeni hayatı müjdeleyen Cumhuriyeti, tıpkı kuruluşundaki temel mantıkla olduğu gibi tam bağımsız, güçlü ve demokrasi içinde yaşayan bir dünya devleti olarak sürekli kılmak için bugün hepimize büyük görevler ve sorumluluklar düşmektedir. Büyük bir imparatorluktan cumhuriyete doğru giden yolu çok iyi bilmek, anlamak, kavramak ve her zaman aklımızda ve her daim canlı tutmak zorundayız.
Cumhuriyet, ulusumuzun geleceği, huzur ve refahı açısından çok önemli bir kılavuzdur. Mustafa Kemal Atatürk'ün rehberliğinde ve önderliğinde büyük Türk milletinin kanı, canı ve büyük emekleriyle kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm varlık ve değerleriyle sonsuza değin yaşatılması, çocuktan kadına, yaşlıdan gence herkesin vazgeçilmez ortak sorumluluğudur. Büyük emeklerle kurulan Cumhuriyeti Atatürk'ün ilke ve inkılaplarından feyz alarak her zaman onurla yaşatacağız. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
İstiklal güneşi hür alnında parıldar, nazında ateş gibi Fatihlerden bir kanda. Atam sen rahat uyu, yolcusuyuz biz hürriyetin. Atam sen rahat uyu, bekçisiyiz Cumhuriyetin. Atam sen rahat uyu, yolcusuyuz biz hürriyetin. Atam sen rahat uyu, bekçisiyiz Cumhuriyetin. İnsanlıkta ün aldı tarihinde bu millet, atamdan eser kaldı ülkemiz Cumhuriyet. Atam sen rahat uyu, yolcusuyuz biz hürriyetin. Atam sen rahat uyu, bekçisiyiz Cumhuriyetin. Atam sen rahat uyu, yolcusuyuz biz hürriyetin. Atam sen rahat uyu, bekçisiyiz Cumhuriyetin. Zaferlerle doldurdun ömrünü her cephede, sönmeyen ışık oldun şimdi varlık tepede. Atam sen rahat uyu, yolcusuyuz biz hürriyetin. Atam sen Rahat uyu, bekçisiyiz Cumhuriyet'in.
En büyük kahramandır. Öğretmen bir alfabedir.
Vatanını sevgiyle bakan, çocukları mutlulukla okşayan, vatanını canı pahasına koruyan bir komutandır.
Şu an eğitim görebiliyorsam eğitim görmemin sebebidir.
Çağdaş bir ülke, özgür bir hayat demektir.
Demokrasidir.
Aydınlığa giden yol zafer demektir.
Bilim, sanat ve özgürlük demektir.
9 Ekim, 19 Mayıs, 23 Nisan, kısacası Atatürk benim için bayram demektir.
En ölümsüz süper kahraman. En büyük kitaptır.
Bağımsızlık demektir.
Evrensel bir bakış açısıdır.
Atatürk önderdir.
Cumhuriyet, fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Son, 2, 3. Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda
Birlik oldu bu millet, tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
Cumhuriyet, fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Cumhuriyet özgürlüktür. İçimizde var bir neşe. Yurdumuzun dört bir yanı bayram çünkü bak güneşe. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Benim ülkem şenlik bugün, her yerinde bayram bugün. Sen de bize gel istersen, Cumhuriyet demek bugün. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız.
Bizler Ulu Mustafa Kemal Atatürk'ün bırakmış olduğu en değerli hazineyi korumakla görevliyiz. Her sayfası eşsiz kahramanlık öyküleriyle dolu olan bu ülkenin çocuklarıyız.
Bu bayram kuşkusuz ki biz çocuklar için önemli ve değerli bir gündür. Çünkü gençliğin eşitlik ve özgürlük gibi kavramlarla tanıştığı ilk gündür.
Biz Türk gençliği olarak görevlerimiz ve sorumluluklarımızın farkındayız. Her daim tarihimize, kültürümüze, ailemize ve milletimize karşı olan yükümlülüklerimiz sonsuzdur.
Bunların bilincinde olarak Cumhuriyet'in anlam ve önemini her zamankinden daha çok kavrayarak, taşıdığımız bu emanetin ağırlığını hissederek yolumuza devam edeceğiz ve ediyoruz.
Söz veriyoruz.
Söz veriyoruz.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Çiğde çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız. Doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. Çiğde çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız. Doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Atatürk çocukları.